<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla devam ediyoruz. Bu ne duyuru videosu olacak? Kanal hakkında, gelişmeler hakkında video olacak. En son biz 63 abone, 67 aboneydik. 63'e kadar düşmüşüz. Şey olmadığımız için ben şu anda kendimi kanala odaklandım. Bir attım, ikinci bölümündeyiz. Burada ben hep videoları yedekledim sizler videosuz kalmasın diye. Üçüncü bölüm ve dördüncü bölüm. Ve benim elimde bir video var. Ama bunu beşinci bölüm, bunu da burada söyleyeyim. Onu atmayacağım, baştan çekeceğim. Çünkü o videoda sesim çok az gelmiş. Baya baya az gelmiş. O yüzden onu bir daha çekeceğim şimdi. Siz videosuz kalmayın. Sizleri seviyorum. O yüzden bakalım abonelerimiz hala kim duruyor. Emre Koç, he, gördüğünüz gibi hala bizi eskiden beri takip eden. Görüyorsunuz İsmail Yüksel falan. Vay be. Murat Aslan fanları buraymış. Gördüğünüz gibi Oyun TV falan. Murat'a ne oldu? Murat açık değil. Murat bildiğiniz üzere taşındı. Ben konuşurken taşındığı için Murat'ın dersleri, Murat okuyor. 4 tane zayıfı varmış Murat'ın. Murat derslerine verdi şu an kendisini. Derslere verdiği için şu sınavları bitsin. O da video atmaya devam edecek. Belki Murat'la hafta sonu buluşup beraber bir cezalı video çekeriz. İnşallah Allah'ın izniyle. Çektikten sonra onu atarım. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımıza manevi olarak, maddi değil manevi. Çünkü bizde para kazanma açık ama kazanmıyoruz. Bak şöyle göstereyim. Ben YouTube'a para kazanmak için girmedim. Bakın toplam kazanç sıfır hiç yani. Gördüğünüz üzere o kadar hiç para kazanmıyorum YouTube'dan. Burada bir şeyler ne? Evet bunlar tamam, bunlar şey videolar. En son attığım videoya ne kadar like gelmiş. Bakın çok mutlu oldum. Nerede? 2 like. <laughs> Yani büyük kanallar için küçük bir şey. Ama bizi çok mutlu ediyor 2 like olsa bile. İşte öyle arkadaşlar. Usta. İşte öyle arkadaşlar. Kanalıma gel. Öyle ya eski şunları bir de bunları kapatamıyorum ben. Gitmiyor bunlar. Bak sildim oradan. Yine geliyor. Siliyorum. Yine geliyor. Onu bir şekilde halledeceğim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hem bugünkü videosunu attım hemen 33 dakika önce. Video beğenmeyi unutmayın.